Haberlerden biriydi.
Ah, deprem oluyor şu anda.
İsrail sorumlu...
Mert Bey, çok özür diliyorum.
Efendim?
Şu anda deprem oluyor.
Deprem.
Çok ciddi bir şekilde sarsıldık şu anda. İstanbul stüdyosundayız efendim.
Aman.
Mecidiyeköy'deyiz şu anda ve ciddi bir sarsıntı gerçekleşti. Ee, sesler de geldi ama şu anda iyi değil mi arkadaşlar?
Geçmiş.
Her şey yolunda, tamamdır. Evet, çok, çok özür diliyorum.
Çok geçmiş olsun.
Bu arada e, yayına girmeden önce de yine Silivri açıklarında üç nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem yaşanmıştı. Son dakika olarak girmiştik. Şu anda da İstanbul'da bir deprem oldu. Efendim biz Mecidiyeköy e, civarındayız. Tam orta bölgedeyiz ve biraz önce ciddi bir sarsıntı oldu. Kısa süreliydi, on saniye kadar hissettiğim benim. E, ama bilmiyorum reji hissetti mi burada kameraların sallandığını ve e, stüdyonun gerçekten e, ve önümdeki masanın sandal sallandığını e, çok net bir şekilde hissettim diyebilirim size. E, gerçekten deprem her ne kadar e, şiddeti düşük olsa da o korku ve panik havasını yaşatıyor size. E, ya da herhangi bir zarar vermese de e, maddi ya da manevi ama ciddi anlamda dediğimiz gibi bir e, panik havası estiriyor. E, yani maalesef depremin de böyle yanları